Geceleri puslu, yollar hep sis, düştük kalktık, burası biziz. Düşman yanımda, hepsi de risk ama korkmam, çünkü içimde his. Koşturduk sokakta, her an tehlike, saatim doldu, bak vakit geldi be. Kimseye güvenme, her şey sahte ama zirveye çıktım, hala tek parça.
Düşlerim büyük, hedefim net, Bizi durduramaz para ya da şöhret. Gece karanlık, kalbim hep sert, Düştüm, kalktım, şimdi zirvedeyim tek!
Geceleri puslu, yollar hep sis, düştük kalktık, burası biziz. Düşman yanımda, hepsi de risk ama korkmam, çünkü içimde his. Koşturduk sokakta, her an tehlike, saatim doldu, bak vakit geldi be. Kimseye güvenme, her şey sahte ama zirveye çıktım, hala tek parça.
Düşlerim büyük, hedefim net, Bizi durduramaz para ya da şöhret. Gece karanlık, kalbim hep sert, Düştüm, kalktım, şimdi zirvedeyim tek!
Her yol bir savaş, düşmek de var ama biz vazgeçmedik, yollar kan. Kardeşim yanımda, ruhumuz sağlam, Düşman hep saklanır, korkuyla anlar. Sokaklar bilir bizi, ismimiz ses, Her hamle hesaplı, hareket net. Kimseyi bekleme, yürü ve çek, Biz hep zirveye, adımız tek!
Düşlerim büyük, hedefim net, Bizi durduramaz para ya da şöhret. Gece karanlık, kalbim hep sert, Düştüm, kalktım, şimdi zirvedeyim tek!
Koşturduk sokakta, her an tehlike, saatim doldu, bak vakit geldi be. Kimseye güvenme, her şey sahte ama zirveye çıktım, hala tek parça. Koşturduk sokakta, her an tehlike, saatim doldu, bak vakit geldi be. Kimseye güvenme, her şey sahte ama zirveye çıktım, hala tek parça.
Düşlerim büyük, hedefim net, Bizi durduramaz para ya da şöhret. Gece karanlık, kalbim hep sert, Düştüm, kalktım, şimdi zirvedeyim tek!
Her yol bir savaş, düşmek de var ama biz vazgeçmedik, yollar kan. Kardeşim yanında, ruhumuz sağlam, Düşman hep saklanır, korkuyla anlar. Sokaklar bilir bizi, ismimiz ses, Her hamle hesaplı, hareket net. Kimseyi bekleme, yürü ve çek, Biz hep zirveye, adımız tek!
Düşlerim büyük, hedefim net, Bizi durduramaz para ya da şöhret. Gece karanlık, kalbim hep sert, Düştüm, kalktım, şimdi zirvedeyim tek!